Dua nasıl yapalım? Duada yöntem ne? Duada menheç ne? Duamızın kabulünün şartı ne? Hepimiz dua ediyoruz. İstiyoruz ki Allah Teala duamıza icabet etsin. Hasta dua ediyor, iflas eden dua ediyor, çocuğuyla sorunu olan dua ediyor. Herkesin bir derdi var. Bakıyor ki beşer çözemez, Rabbim çözer, Rabbime iltica ediyor. O zaman bu dua nasıl kabul olur? Ne yapmak lazım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şimdi bu pek mühim mevzunun cevabını öğreneceğiz. İnşallah Teala Ebu Davud, Tirmizi, Nesai'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte. Şimdi lafız Tirmizi'ye ait, Ebu Davud ve Nesai de bu manada hadis-i şerifi rivayet ediyor. وَعَنْ Fadalete bin Ubeydin radıyallahu anh, Fadale bin Ubeyd'den geliyor. Kale beynema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ka'idun iz dakhala raculun fasalla. Resulullah aleyhisselam otururken içeriye bir adam giriyor, fasalla ve namaz kılıyor. Geldi, namaz kıldı. Fakale Allahümme gfirli varhamni. Namazdan sonra Ya Rabbi beni affeyle, bana rahmet eyle diye dua etti. Fakale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acilte eyyuhel musalli. Ey namaz kılan, çok acele ettin. Neden böyle yaptın? İzâ salleyte, namaz kıldığında, fakaatte, oturduğunda, fahmedillâhe bimâ huve ehlu. Nasıl Allah Teala nasıl hamde layıksa namaz kıldın, oturdun, Allah Teala öyle hamd et. Ve salli aleyye. Hamdden sonra bana salat ve selam eyle. Önce Allah'a hamd eyle, namazı kıldın, sonra oturdun. Bu oturma namazın sonundaki oturuş da olur veya namazdan çıktın ondan sonra dua edeceksin. Evvela ne yapacaksın? Allah Teala'ya hamd et, sonra bana salat eyle, thumma du'uhu. Ondan sonra ne istiyorsan onu iste. Yani önce elhamdülillahi rabbil alemin diyoruz, namazdan çıktık. Ondan sonra as-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah diyoruz. Ondan sonra ya Rabbi beni bu dertten, beni bu sıkıntıdan çıkar. Adam nasıl yaptı? Geldi, namaz kıldı. Allahümme gfirli varhamni. Ya Rabbi beni affeyle, bana rahmet eyle dedi. Ham, hamdele yok, salvele yok. Doğrudan duaya başladı. Efendimiz Aleyhisselam ona duanın doğrusunu öğretti. Ne zaman dua icabet edilir onu öğretti, onu gösterdi.
Kâle, kâle ravi, thumma sallâ raculun âkharu ba'de zâlik. Bundan sonra birisi namaz kıldı. Bu birisi kim? Abdullah bin Mesud. Birisi geldi. Yani buradan sahabe-i kiram radıyallahu anh Resulullah aleyhisselama bakıyor. Nerede bu uyarısı var? Nerede bir tembihatı var? Hemen alıyorlar, hemen uyguluyorlar. Yani bir konuda, bir mevzuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyaran bir hadisi varsa hemen alıyoruz, hemen uygulamaya başlıyoruz. Yani duamızın kabul olmasını istemiyor muyuz? O zaman hemen bunun gereğini yapalım kardeşlerim. O adam geldi ki bu adam Abdullah bin Mesud büyük ihtimalle öyle diyor muhaddislerin bir kısmı. Fehamidallah, Allah azze ve celle hamd etti. Ve salla alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'e salat ve selam etti. Fekâle lehun nebiyyü. Efendimiz aleyhisselam bunun üzerine buyurdu ki eyyuhel musalli ud'u tucab. Allah'a şimdi dua et, duana icabet edilsin. Şimdi ne istiyorsan iste. Önce ne yapıyoruz? Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyor. Ondan sonra ne istiyorsak Rabbimizden onu istiyoruz. Kardeşlerim, mevzuyla alakalı Mişkatul Mesabih'in dokuz yüz otuz birinci rivayeti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem acilte eyyuhel musalli, acele ettin ey musalli, hamdele ve salat selam olmadan doğrudan Allahümme gfirli verhamni dedin. Böyle dua yapma. Önce hamdele, sonra salvele olsun. Onunla önce Rabbini tazim et, sonra Peygamber aleyhisselama dua et ki o rahmet kapıları açılsın. Allah Teala duana icabet eylesin. O duanın yöntemi, menheci nasıl? Kabulünün şartı nasıl? وعن عبد الله بن مسعود radıyallahu anh kal kuntu usalli ve'n nebiyyü ve Ebu Bekir'in ve Umaru ma'ahu. Ben namaz kılıyordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir, Ömer onunla beraberdi. Onlar da yanındaydılar. فَلَمَّا celestu, ne zaman ki oturdum, bede'tu bis-senâi alallah. Önce Allah azze ve celle senada buyurdum. Senada bulundum. Yani ne yaptım? Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Yani Allah azze ve celle senada bulunuyor, övüyor. ثُمَّ الصَّلَاةِ عَلَى النَّبِيِّ. Yani bede'tu bis-senâi alallah, ثُمَّ الصَّلَاةِ عَلَى النَّبِيِّ. Sonra Efendimiz Aleyhisselam'a salatu selam getirdim, ona başladım. ثُمَّ دَعَوْتُ لِنَفْسِ. Ondan sonra kendim için dua ettim. Rabbena gfirli, beni affeyle dedim.
Fakalen nebiyyü, Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki sel tu'tahu sel tu'tahu. İste şimdi ne istiyorsan Rabbinden verilesin. İste ki sana o ikram edilsin. Kardeşlerim, istiyoruz ama istemeden önce ne yapacağız? Önce Rabbimizi hamd edeceğiz. Ya da işte tahiyyattaysak önce ettehiyyatü lillahi ile Allah'a sena ediyoruz Azze ve Celle. Sonra salli barik dualarıyla Efendimiz Aleyhisselam dua ediyoruz. Ondan sonra istiyoruz. O zaman Allah Azze ve Celle duaya icabet ediyor kardeşlerim. Ama bazen duaya icabet ediyor da kırk yıl sonra kabul ediyor. Kâle kad ucibet davetukuma festakîmâ. Hazreti Musa Aleyhisselam yoruldu, usandı Firavun'la mücadelede. Rabbena tmis ala emvalihim veştud ala kulubihim. Beddua etti onlara. Cenab-ı Hak, ey Musa Harun'la duanıza icabet edildi. Şimdi istikamet üzere devam edin. Kurtu İmam Taberi diyor ki kırk yıl sonra Firavun helak oldu. Dua kabul oldu ama ne zaman gerçekleşti? kırk yıl sonra. Hemen neden gerçekleşmedi deme kardeşim. Belki kırk yıl sonra nail olacaksın. Son okuduğumuz hadis-i şerifi de Tirmizi rivayet etti kardeşlerim.